Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu eğitim videosunda Facebook'ta paylaşmış olduğunuz eski hikayeleri nasıl görebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Facebook'a giriyorum. Facebook'a girdikten sonra kendi profilime geçiyorum. Profilime geçtikten sonra 3 noktaya tıklıyorum ve hareketler dökümüne giriyorum. Daha sonra arşive giriyorum. Arşive girdikten sonra hikaye arşivi dediğinizde daha önceden paylaşmış olduğunuz hikayeleri göreceksiniz. Tabii ben Facebook'u aktif olarak kullanmadığım için hikaye de atmıyorum. Bu yüzden hiçbir şey çıkmıyor. Ama siz aktif olarak kullanıyorsanız arşive girip hikaye arşivine girdiğinizde sonra eskiden paylaşmış olduğunuz hikayeleri burada göreceksinizdir. Yani kolay bir işlem, çok da fazla bir zorluğu yok. Tam olarak bu kadar. Bu tarz eğitim videolarını beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.